Bugün dünkü oyunumuzu yine devam ediyoruz. Bulmaya çalışacağım oyunu. Yani alttaydı. Yani 84'tü. Evet. Giriyorum. Ben bu arada evet girin. Evet abi, bugün devam ediyoruz modumuza. Tamam. Neyse, devam ediyoruz. Bakalım, biz diplomasi serisi yapıyoruz bildiğiniz üzere. 12. olduk önceki bölümde. Şimdi birazcık yatırım yapacağım. Teknoloji yatırımı. Başlayalım abi. Orada şöyle bakıldığında diplomasi anlamda bütün devletlerle iyi ilişkilerimiz var yani. Ama Avrupa tarafında yok. Mesela Almanya falan. Diplomasiyle göre bu oyunda diplomasi gerçekten iyi bir yer taşıyor. O yüzden bence gerekli. Yapalım, hadi başlayalım teknoloji yatırımımıza. Şuradan açalım. Evet. 1 milyon paramız var. Biz bu parayla bayağı bir yatırım yaparız. Şöyle, evet. Şöyle devam. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Teknoloji yatırımı yapıyorduk en son. Şöyle yapmaya devam edelim. Şöyle. Ama bitti hareket puanımız. Devam ediyoruz. Şöyle. Yatırımlarımızın sonucu ne olacak bakalım. Çok hızlı artıyor gerçekten. 10 artıyor. Evet, bayağı arttı şu anda. Buraya bir yapayım. Ne oluyor bakalım. 300 yaptık arkadaşlar. Daha oyunun başı. 300 yapmamız iyi oldu bizim için. Sonra teknoloji yatırımı yapalım. Paramız zaten bol abicim. Para çok be. Para çok abicim. Yani araştırma yatırımı yapalım. Buradan açalım.
Para çok yani. Para dert değil bizim için. Zaman. Ama biz kendimizi parlatmaya çalışacağız. Önceki bölümü parlattık. Olsun, yine parlatalım. Şöyle. Devam. 74. 75 yaptık. 0.75, 76. Bakalım ne olacak? Bayağı bir yatırım yaptık. Şu anda ikinciyiz dünyada. Bakalım kaçıncı olacağız? Hadi be. Neyse bu artar. Şöyle kapatalım, araştırmayı keselim. Yaptık bayağı. Yani Çin ne yapmış be? Sen ne yapmışsın be? Çin Sovyet. Ben Sovyetler Birliği isyan çıktı. Neyse. Oğlum burada Demokratik Kongo'nun ne işi var? Oha, Mısır'da Demokratik Kongo var. Çok alakasız. Bence alakasız. Devam edelim abi. Şimdi ne yatırım yapalım? Nüfus yatırımı yapalım. Tamam. Demokratik Kongo yapalım. İnşaat edelim. Şöyle. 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 Tamam, bu kadar. Şimdi geçelim. Nüfusumuzun artışını izleyelim. İzlemesi çok güzel oluyor. Fazla şey yapmadı ya. Beni tatmin etmedi bence. Fazla tatmin etmedi beni. Bu niye böyle? Gereken teknoloji seviyesi bu kadar. Oha. İnşaat da dursun. Tamam, anladım. Sonra şuradan ne alalım başka ya? Mutluluk yatırım yapalım. Ama mutluluğumuz çok var zaten ya. Gerek yok. Çok fazla. Ermenistan varmış.
Oğlum en az ülke hangisi ya? Sanırım Rusya. Ama o civar neyse biz niye bununla uğraşıyoruz? Ben de anlamıyorum. Evet. Biz ana teknoloji puanlarını vermeyi unutmuştuk. Neyse verelim. Gelmiş bayağı. Biz vermiştik de. Başka araştırmaya verelim. Araştırma. Başka yönetime verelim. Bu kadar. Bu bölüm 3. bölüm oluyor değil mi? 5. bölüm sanırım final olacak. Şimdi biz o zaman zorluklarımıza uğraşacağız. Ondan sonra Türkiye oynarız gene. Ay, o Türkiye'den sıkıldım yani. Neden? Ama yapacağım. Yani yaparım. Bakalım video kaç dakika olmuş? 1 dakika, devam edelim abi. Başka ne yapalım? Yatırım. Aa, ben bak geçen şeyde ya dedim. Kale inşa et. Kale inşa et. Kale inşa et. Ben böyle bir şey istiyorum. Kale inşa et. Kale inşa et. Kale inşa et. Bizde para çok, o yüzden bunu yapabiliyoruz. Allah şükür. Ama bak dedim, ağzıma yutturdum ya. Bir tur sonra inşa ediliyor. Wrong. Şunu gördün mü be abi ya? Nasıl oldu? Marmara bölgesi tamamen oldu. Kalelerimizi inşa etmeye devam ki. Pompike devam. Ve şöyle devam. Şöyle. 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 Lan tam basacağım bir şey oluyor. Kütahya'ya inşa et. İnşa etmişiz. Zonguldak'ı inşa edelim. Karabük'ü inşa edelim. İzmir'i inşa edelim.
Bitti. Bak biraz bak şimdi değişim göreceksin. Bam! Öyle bir şey gördüm ki. Öyle bir şey yok ya. Abicim ben bu kadar kale bence yeterli. Çünkü buradan gelecek bütün saldırılar neredeyse. Ve o yüzden ben bu kadar yapacağım. Neyse tamam ki. Kaç dakika video? 9 dakika. Bir bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.